Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün Brawl Stars oynuyoruz tekrardan birlikte. Bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar bir sürü kutu açacağız. Bunlar mega kutu olacak. Ve toplamda 6 hesaptan ücretsiz mega kutu açacağız arkadaşlar. Bu arada altın hafta mücadelesi gelmiş. Bir de robot avı gelmiş. Bunları da oynarız arkadaşlar. Robot avıyla altın hafta mücadelesi. Bunları da oynarız başka bir videoda. Bunları da merak ediyorum. Daha hiç girmedim. 5 gündür girmiyorum hatta oyuna, öyle diyeyim. Altın hafta giriş ödülü vermiş arkadaşlar. Mega kutu olarak ücretsiz mega kutu. Onu da alacağız arkadaşlar. 6 hesaptan birden açacağız onları da. Güzel olacağını düşünüyorum. Bu arada videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup videoya like atarsanız, bir de bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Bu video 15 like gelirse bu tarz videoların devamı gelecektir. Haberiniz olsun, buradan onu da söyleyeyim. İnşallah yakında 7000 abone olacağız. Şimdi arkadaşlar ben direkt açıyorum. Şu an yenilmez hesabındayım. Yani ana hesaptayım. Kendi hesabımdayım. Orijinal 16.000 kupalık hesaptayız. Şimdi tıklıyorum arkadaşlar mega kutuya direkt. Mega kutuya tıkladım. İnşallah mega kutuya şöyle bir 6-7 yazarsa gerçekten mükemmel olur. Çünkü bu hesapta çok az savaşçı kaldı arkadaşlar çıkmayan. İnşallah yazar ama 5 yazdı ya maalesef. 188 altın çıkıyor. Dynamike 12 güç puanı. Rosa'ya 24 güç puanı. Edgar'a 32 güç puanı. Cin'e 45 güç puanı. Griff'e 50 güç puanı ve bonus olarak da 200 jeton katlayıcı alıyoruz arkadaşlar. Güzel. Ücretsiz mega kutumuzdan güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Şimdi daha bitmedi tabi. Daha 5 tane daha mega kutu var arkadaşlar. Gidelim. Şimdi öbür hesaplara geçelim hızlıca. Oradan da açalım arkadaşlar. Bu arada Brawl Pass'in bitmesine de 2 gün kaldı. Ben yapacağım arkadaşlar. Bayağı gideceğim daha yani. Bu 2 gün içerisinde bayağı bir oyun oynamam lazım. Onları da şimdi baştan size söyleyeyim yani yavaştan, neyse. Ben geçiyorum arkadaşlar öbür hesaba. Evet arkadaşlar, şimdi geldik birinci yedek hesaba. Hacker Pro'su. Geldik arkadaşlar bu hesaba. Bunları hemen buradan hızlıca alıyoruz. Bu Brawl Pass'te hatta hiç gitmemişim burada. Ellememişim bile. 3. kademeye geldik hatta. 10 elması alalım. Sonra elmasımız yok. Dükkana giriyoruz arkadaşlar. Dükkana tıkladık. Burada da ücretsiz mega kutumuz var. Mükemmel. 100 elmas 5 tane mega kutu veriyor. 4x değerli. Güzel güzel. Gerçekten dükkanda bayağı iyi şeyler var bu arada alınabilecek. Bu hesapta elmasımız yok maalesef. Yıldız jetonu da hiç yok. Yıldız jetonum olsaydı mega kutu alacaktım. Neyse arkadaşlar, buradan mega kutuya tekrardan tıklıyorum. Mega kutuya tıkladım. Bakalım bu mega kutumuzda kaç yazacak, gerçekten çok merak ediyorum. İkinci ücretsiz mega kutumuzu açıyoruz. Tıkladım arkadaşlar, 5 yazdı.
Devam ediyoruz. 261 altın. Brock'a 14 güç puanı, Barley 20 güç puanı, Lou'ya 26 güç puanı, Colette'e 33 güç puanı, Carly'e 34 güç puanı çıkıyor ve bonus olarak da 200 jeton katlayıcı alıyoruz. Ve bir yedek hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bu kadar durduğumuz yeter. Burada da bayağı altınımız varmış bu arada. 7000 altın var da altınla bir şey alamıyoruz bence, değil mi? Evet. Alamıyoruz. Neyse arkadaşlar, hemen 3. yedek hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi 3. yedek hesabımıza geçtik. Crasher hesabındayız. 1728 kupalık hesabı geçtik arkadaşlar. Burada da bayağı elmas varmış. Burada 68 elmasımız varmış arkadaşlar. Burada bayağı elmas varmış ve 599 tane de altınımız var. Burada da ücretsiz mega kutu açacağız arkadaşlar. 68 elmasa bakalım 5x değerli 2 tane mega kutu açabiliyoruz 30 elmasa. Açalım mı arkadaşlar? Bence de alalım abi. Ben alsak mı ya? Alalım ya. Alıyorum arkadaşlar. Şunu alıyorum. Sonra da ücretsiz mega kutuyu açacağım. 30 elmas verip 2 tane mega kutu açıyorum arkadaşlar. Tıkladım mega kutuya. 5 yazdı. Gidelim arkadaşlar, şöyle açalım. Birinci mega kutumuzdan bir şey çıkmadı. Aldıklarım 195 altın, Griff'e 8 güç puanı, Poco'ya 20 güç puanı, Barley'e 25, Leon'a 39, Bull'a da 52 güç puanı çıkıyor arkadaşlar. Like attıysanız bakın. Bu arada gerçekten like atmadıysanız arkadaşlar aşağıdan bir like'ınızı bekliyorum. Sadece bir like, bir de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Sizin için böyle videolarla uğraşıyorum arkadaşlar. Emeğimizin karşılığını bir zahmet alalım ya Allah aşkınıza. Bir like atmanız yeterlidir bizim için. Şimdi ikinci mega kutuya tıklıyoruz. Tıkladık abi ona. Bunda da 5 yazdı. 193 altın. Neyse en son okuruz. Açalım arkadaşlar şöyle. Bunda da bonus olarak 200 jeton katlayıcı verdi. 193 altın Broco, 9 güç puanı Tara'ya, 11 Bolo, 31 Daryl'a, 33 Nita'ya da 54 güç puanı veriyor ve ücretsiz kutumuz kaldı arkadaşlar bir de. 30 elmas verdik. Ondan bir tane daha olsa bir tane daha açarım. Ama başka yok arkadaşlar ya. Maalesef başka ondan yok. Şunu da alalım arkadaşlar buraya kadar gelmişken. Şunu da açıyoruz. Buradan bir de şu Colt'un arkadaşlar aksesuarı var. Colt'un aksesuarını da alalım. Bunu da aldık. Devam edelim şurada. Şimdi ücretsiz mega kutumuzu açabiliriz. Şimdi ücretsiz mega kutuyu açabiliriz. Evet. Geldik 3. ücretsiz mega kutuya. Artı 2 tane de fazladan açtık arkadaşlar para verip. Şu an toplamda 5. mega kutu oldu bu. Devam edelim. Bu videoda full mega açıyoruz ve 6 yazdı. 6 yazdı şu an, gerçekten inanamıyorum. 196 altın. Daryl'a 20 güç puanı. Rosa'ya 23 güç puanı. Max'e 31 güç puanı. Colt'a 36 güç puanı. Gale'e 40 güç puanı ve yanıp sönüyor. Yanıp sönüyor. Tıkladım abi. Yes be, işte bu. İşte bu. Kendi hesabımda bile olmayan karakter çıkıyor arkadaşlar. Fang çıkardık. Fang çıkardık. Kromatik karakter çıkardık arkadaşlar. Mükemmel. Bonus olarak da 200 jeton katlayıcı aldık.
Ben biliyordum abi, karakter çıkaracağımızı ben biliyordum. 2 saattir burada kutu açıyoruz. O kadar elmas da verdik. Fang çıkardık arkadaşlar. Yani şu an 6 tane hesabım var benim. Bu Fang ilk oldu arkadaşlar. Fang diğer hesaplarımda yok. Crash hesabı şanslı biraz gerçekten. Crash hesabını seviyorum. Arkadaşlar şimdi hemen 4. hesabımıza geçelim. Daha çok hesabımız var. Evet, hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Messi hesabına geçtik. Messi hesabımla arkadaşlar benim Brawl Stars'ta ilk başladığım hesap arkadaşlar bu Messi hesabı. 5788 kupalı hesap ve Gece Cadısı Mortis var. En sevdiğim kostümlerden biri. Bu hesabı o yüzden seviyorum. Direkt zaten çıktı karşımıza. Gece Cadısı Mortis. Güzel bir kostüm gerçekten. Güzel tasarlanmış bir kostüm. En sevdiğim kostümlerden biri. Bu hesapta 14 elmasımız varmış. Şunları aldık mı abi? Bunların hepsini aldık zaten. Ulan şurada jeton olsa 10, 24 gene yetmiyor ki. Alalım diyecektim de yetmiyor arkadaşlar. Şu 2x yeni alalım diyecektim. Olmuyor maalesef. Şuradan ücretsiz 16 altınımızı alalım. Yıldız jetonu burada da 100 var abi. Neyse. Ücretsiz mega kutuya tıklıyorum arkadaşlar. Ücretsiz mega kutuya tıkladım direkt. 5 yazdı. 189 altın. Rosa'ya 14 güç puanı. Jesse'ye 23 güç puanı. Tara'ya 29 güç puanı. Bull'a 30 güç puanı. Penny'e 50 güç puanı. Ulan insan bonus verirdi. Bonus. İnsan al abi şu bonus senin olur filan derdi. Bonus da vermedi. Kupa yolunda nelerimiz varmış? 8 bite geliyor. 8 bit alacağız. İyi iyi. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an 5. hesaba geliyoruz. V Ragnar V hesabı arkadaşlar. Ragnar hesabına şu an geçiş yapıyoruz. İnşallah açılacak. Heh, açıldı arkadaşlar. Şu an Ragnar hesabındayız. Bunları şöyle alalım hızlıca. Şunları aldım arkadaşlar. Brawl Pass'e giriyorum. Burada da kaç? Burada da 10 elmas var. Burada da alamıyoruz. Olsun. Dükkana geliyorum. Dükkandan şuradan ücretsiz 50 jeton katlayıcımız varmış. Bunu alalım arkadaşlar. Buradan bunu aldık. Başka bir şey alamıyoruz ve tekrardan ücretsiz mega kutumuzu açalım arkadaşlar. Ve bundan sonra bir tane ücretsiz mega kutumuz kalıyor. Bunu da hızlıca açmak istiyorum. Direkt tıkladım. Hadi bir yediye. Ah, bir yazdı be. Abi bir yazdı. Üzüldüm. 200 altın ve 154 güç puanı veriyor. Bayağı fazla güç puanı verdi. Burada benim iyi karakter, iyi savaşçı var mı? Grom var, Bibi var, Lou var, Tara var. Şimdi burada kime verebiliriz? Diğerleri zaten normal savaşçılar. Burada Tara'yı verebiliriz aslında. Tara'ya bas gitsin. Tara ile güzel oynuyorum ben. 154 bayağı verdik. Şurada da bir büyük kutumuz var galiba. Bunu da açalım arkadaşlar. Hazır gelmişken büyük kutuya tıkladık. Büyük kutuyu da açtık arkadaşlar. Bir de Brawl Pass'te bir büyük kutu daha var. Bunu da açalım arkadaşlar. Unutuyoruz sonra zaten. Büyük kutu. iki tane de büyük kutu açtık bu hesapta. Güzel oldu. Son bir tane megam kaldı. Şunu da yükselttikten sonra direkt geçebiliriz. Tamam, bunu da yükselttim. 5 seviye oldu. Evet arkadaşlar, son bir megaya geçiyoruz. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, son hesabımız açılıyor. Son hesabımızın ismi Fang'miş. Bunu bilmiyordum. Burada da 1236 kupamız var. Bu hesapta arkadaşlar fazla elmas olması lazım derken evet. Gördüğünüz gibi 145 elmas var arkadaşlar. Aslında bu sezonki Brawl Pass'i alacaktım. Ama maalesef alamadım. Artık bir de bu elmas kalsın arkadaşlar. Bunu harcamayacağım. Bir dahaki Brawl Pass'i alacağım. 2 gün sonra geliyor zaten. Direkt onu alacağım arkadaşlar. Videosunu da yaparız zaten. Şurada dükkanda 18 altın var. Ücretsiz, onu alalım. Bunu aldım arkadaşlar. Döndüm tekrardan başa. Burada bir ücretsiz mega var. Onu da açıyoruz hemen. Son ücretsiz mega kutumuz. 6. ücretsiz mega kutumuz. Artı 2 tane de elmas verip açtık arkadaşlar. Toplamda 8 tane mega kutu açtık ve 6 yazdı. 168 altın çıkıyor. Bull'a 9 güç puanı. Albay Raf'a 20 güç puanı. Poco'ya 32 güç puanı. Lola'ya 32 güç puanı. El Primo'ya 60 güç puanı ve yanıp sönüyor. Tıkladım. Vallahi savaşçı geldi. Güzel. Güzel abi, güzel gidiyoruz. 2 tane karakter çıkardık. Biri de Penny çıktı. Süper Ender karakterimizlerden biri. Burada da savaşçılar. Burada savaşçı fazla var. 20 tane karakter var. Normal hesaplara göre iyi aslında. Squeak falan var. Albay Raf var. Lola var. Mortis var. Sprout var. Baya güzel karakterler var. Griff var. Yani iyi arkadaşlar. Bu hesap seviyorum. 1000 kupa olmasına rağmen çok güzel karakterler var. Neyse. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açarsınız. Gerçekten çok sevinirim. Videoya hala like atmayan arkadaşlar varsa videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Yani artık sizin de bir like atmanız lazım aşağıdan. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu arada arkadaşlar hepinize iyi bayramlar dilerim. Allah'a emanet. Bay bay.